Duvar kağıtlarını yapıştırmak düşündüğünüzden daha kolay. İhtiyacınız olan malzemeler kova, ip, yapıştırma fırçası, duvar kağıdı yapıştırıcısı, maket bıçağı, makas, boyama rulosu, sünger, şerit metre, kalem ve merdiven. Duvarın tam ortasından diklemesine düz bir çizgi çekin.
Evinizi baştan yaratın.
Daha sonra duvarın yüksekliğini ölçün ve duvar kağıdınızı on santim daha uzun olacak şekilde kesin.
Evinizi baştan yaratın.
Yapıştırıcıyı fırça yardımı ile duvar kağıdının arkasına sürün ve uçları ortada birleşecek şekilde katlayın. Merak etmeyin, kolay bir şekilde açılacaktır. Daha sonra çizmiş olduğunuz çizgiyi hizalayarak ilk parçayı yapıştırın ve fırça yardımı ile ortadan kenarlara doğru bastırarak sabitlenmesine yardımcı olun.
Evinizi baştan yaratın.
Makasın dış yüzeyi ile keseceğiniz hizayı işaretleyin ve fazla parçayı kesin. Diğer kağıt parçalarını da aynı yöntemle yapıştırın. Desenlerin süreklilik sağladığından emin olun. Hava kabarcıklarını yok etmek için sünger ile kağıtların üzerinden geçin.
Evinizi baştan yaratın.
Düşündüğünüzden daha kolaymış, öyle değil mi?